Için çaba sarf eden.
Türkiye'de Assam isimli dernek şeriat çalışmaları yürütüyor. Düzenlenen 3. Uluslararası İslam Kongresi'nde İslam Birliği Devleti'nin anayasası hazırlandı. Hazırlanan anayasada devletin bayrağından diline kadar her şey belirlendi. Asrika ismi verilen şeriat devletinin başkenti İstanbul, resmi dili ise Arapça. Anayasada hiçbir kanun şeriatın üzerinde olamaz ifadesi yer alıyor. Sponsorları arasında Beyoğlu Belediyesi, Sultangazi Belediyesi gibi devlet kurumlarının da olduğu kongrede Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da bir konuşma yaptı.
Tüm sorunlarımızın çözümü için temel şart Müslümanların ortak olarak bir araya gelmeleri.
Şeriat çalışmalarının başındaysa Cumhurbaşkanı'nın güvenlik danışmanı ve Sadat kurucusu emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi var. Adnan Tanrıverdi bir yandan şeriat devleti çalışmalarını sürdürürken Türkiye'de devlet kurumlarının yeniden dizaynında da rol oynadığını söylüyor.
Meclisi'ndeki Anayasa Komisyonu'na sunduğumuz anayasa teklifimizdeki silahlı kuvvetlerin yeniden yapılandırılmasıyla ilgili tespitlerimizin aşağı yukarı tamamı 15 Temmuz'dan sonra yürürlüğe girmiştir.
Tanrıverdi Yüksek Askeri Şura'da harp okullarından ve askeri yapılanmada istedikleri her şeyin olduğunu anlatıyor.
Askeri yargı kalksın, askeri yüksek idare, askeri yüksek yargı kalksın dedik. O da gerçekleşti. Başkanlık sistemi gelsin dedik, o da geldi. Biz silahlı kuvvetlerle ilgili vesayet sisteminin kaldırılması için önerilerimiz oldu. O önerilerimizin aşağı yukarı tamamına yakını 15 Temmuz'dan sonraki yeniden yapılanmada gerçekleşti.